Uydu görüntüleriyle kirlilik haritası çıkarıldı. Körfez'in bazı bölgelerinde de denizin rengi kırmızıya büründü. Uzmanlar bu duruma deniz suyu sıcaklığı ve kirlilikle birlikte artan mikroalglerin neden olduğu belirtiyor.
Limanda bir kirlilik görüyoruz. Yine Bayraklı sahilinde, yine Karşıyaka sahilinde bir kirlilik görüyoruz. Tabii kırmızı olan bölgeler kirliliğin çok yoğun olduğu. Turuncuya doğru bu azalıyor.
İzmir Körfezi'ndeki kirlilik ve balık ölümleri devam ediyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca kurulan bilim kurulu çalışmalarını sürdürüyor. Kirliliğin tespiti ve çözüm yollarının araştırılmasına üniversiteler de katkı sunuyor. Manisa Celal Bayar ve Yıldız Teknik Üniversitesi'nden bilim insanları uydu görüntülerinden yararlanarak İzmir Körfezi'ndeki kirliliğin haritasını çıkardı.
Uydu uzaktan algılama teknikleriyle deniz üzerindeki kirliliği tespit etmeye çalıştık. Denizin MR'ını çekiyoruz. Daha sonraki ilerleyen çalışmalarda yapılan temizlik aşamasından sonra biz tekrar uydu görüntüleriyle bakarak deniz yüzeyindeki kirliliğin azalıp ya da arttığını, tekrar yapılan işlemlerin işe yarayıp yaramadığını takip edebiliyoruz.
Öte yandan İzmir Körfezi'ndeki kirlilikle birlikte deniz yüzeyi bazı bölgelerde kırmızı renge büründü. Uzmanlar bunun sebebinin deniz suyu sıcaklığının yüksek olması ve kirlilik nedeniyle artan mikroalglerin olduğunu söyledi. Renk değişiminin deniz suyunun soğuması ve kirliliğin önlenmesiyle birlikte ortadan kalkacağını belirtti.
Kirlilik ve balık ölümleriyle ilgili çalışmalar sürüyor. Son olarak Manisa Celal Bayar ve Yıldız Teknik Üniversitelerinden akademisyenler uydu görüntülerini de kullanarak kirlilik haritası çıkardı. Denizin en kirli ve en temiz alanları tespit edildi.
Uydu görüntüleri analiz edildi, kirliliğin haritası çıkarıldı.
Limanda bir kirlilik görüyoruz. Yine Bayraklı sahilinde, yine Karşıyaka sahilinde bir kirlilik görüyoruz. Tabii kırmızı olan bölgeler kirliliğin çok yoğun olduğu. Turuncuya doğru bu azalıyor.
İzmir Körfezi'nde görülen kirlilik ve balık ölümleriyle ilgili çalışmalar sürüyor. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca oluşturulan Bilim Kurulu acil eylem planı hazırlıyor. Farklı üniversitelerden bilim insanları da sorunun tespiti ve çözümüne yönelik projeler geliştiriyor. Bu kapsamda Manisa Celal Bayar ve Yıldız Teknik Üniversitelerinden akademisyenler bir araştırma grubu oluşturdu. Uydu görüntüleri kullanılarak kirliliğin haritası çıkarıldı.
Denizin MR'ını çekiyoruz. Alınan numunelerle bir nevi patolojik değerlendirme yapılıyor. Daha sonraki ilerleyen çalışmalarda yapılan temizlik aşamasından sonra biz tekrar uydu görüntüleriyle bakarak deniz yüzeyindeki kirliliğin azalıp ya da arttığını, tekrar yapılan işlemlerin işe yarayıp yaramadığını takip edebiliyoruz.
Sistemin bu çalışmadan sonra da kullanılabileceği, herhangi bir göl ya da denizdeki kirliliğin aynı yöntemle takip edilebileceği belirtildi.
Uydu görüntüleriyle kirlilik haritası çıkarıldı. Körfez'in bazı bölgelerinde de denizin rengi kırmızıya büründü. Uzmanlar bu duruma deniz suyu sıcaklığı ve kirlilikle birlikte artan mikro alglerin neden olduğunu belirtiyor.
Limanda bir kirlilik görüyoruz. Yine Bayraklı sahilinde, yine Karşıyaka sahilinde bir kirlilik görüyoruz. Tabii kırmızı olan bölgeler kirliliğin çok yoğun olduğu. Turuncuya doğru bu azalıyor.
İzmir Körfezi'ndeki kirlilik ve balık ölümleri devam ediyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca kurulan bilim kurulu çalışmalarını sürdürüyor. Kirliliğin tespiti ve çözüm yollarının araştırılmasına üniversiteler de katkı sunuyor. Manisa Celal Bayar ve Yıldız Teknik Üniversitesi'nden bilim insanları uydu görüntülerinden yararlanarak İzmir Körfezi'ndeki kirliliğin haritasını çıkardı.
Uydu uzaktan algılama teknikleriyle deniz üzerindeki kirliliği tespit etmeye çalıştık. Denizin MR'ını çekiyoruz. Daha sonraki ilerleyen çalışmalarda yapılan temizlik aşamasından sonra biz tekrar uydu görüntüleriyle bakarak deniz yüzeyindeki kirliliğin azalıp ya da arttığını, tekrar yapılan işlemlerin işe yarayıp yaramadığını takip edebiliyoruz.
Öte yandan İzmir Körfezi'ndeki kirlilikle birlikte deniz yüzeyi bazı bölgelerde kırmızı renge büründü. Uzmanlar bunun sebebinin deniz suyu sıcaklığının yüksek olması ve kirlilik nedeniyle artan mikro alglerin olduğunu söyledi. Renk değişiminin deniz suyunun soğuması ve kirliliğin önlenmesiyle birlikte ortadan kalkacağını belirtti.
Körfezi şu sıralar kirlilik ve balık ölümleriyle gündemde. Amonyak miktarının olması gerekenden kat be kat fazla olduğu yönünde raporlar var. Bu kirlilik konusunda Manisa Celal Bayar ve Yıldız Teknik Üniversitelerinden akademisyenlerin oluşturduğu araştırma grubu uydu görüntülerinden yararlanarak İzmir Körfezi'ndeki kirliliği haritalandırdı. İzleyelim.
İzmir Körfezi'ndeki kirliliğin haritası uydu görüntüleriyle çıkarıldı.
Özellikle Konak bölgesindeki feribotların kalktığı yerde bir kirlilik görüyoruz.
20 Ağustos'ta İzmir'in Bayraklı ilçesi Turan sahiline ölü balıklar vurmuş, etrafı kötü koku sarmıştı. Kirlilik kaynağının tespiti ve önüne geçilmesi için çalışma başlatıldı.
Limanda bir kirlilik görüyoruz. Yine Bayraklı sahilinde, yine Karşıyaka sahilinde bir kirlilik görüyoruz. Tabii kırmızı olan bölgeler kirliliğin çok yoğun olduğu. Turuncuya doğru bu azalıyor.
Manisa Celal Bayar ve Yıldız Teknik Üniversitelerinden akademisyenlerin oluşturduğu araştırma grubu uydu görüntülerinden yararlanarak İzmir Körfezi'ndeki kirliliği haritalandırdı.
Bu bağlamda daha geniş ölçekte uydular vasıtasıyla biz kirlilik olan bölgeleri tespit edebiliyoruz.
Akademisyenlerin geliştirdiği haritalarda Körfez'deki en kirli bölgeler kırmızıyla, daha az kirli bölgeler kırmızıdan açık tonlarına doğru turuncu ve sarı renklerde işaretlendi.
Denizin MR'ını çekiyoruz.
Alınan numunelerle bir nevi patolojik değerlendirme yapılıyor. Daha sonraki ilerleyen çalışmalarda yapılan temizlik aşamasından sonra biz tekrar uydu görüntüleriyle bakarak deniz yüzeyindeki kirliliğin azalıp ya da arttığını, tekrar yapılan işlemlerin işe yarayıp yaramadığını takip edebiliyoruz.
Uydu görüntülerinin işlenmesiyle su kalitesinde değişim hızlı takip edilecek. Yerinde müdahalelerle kirliliğin önüne geçilmesine katkı sağlanacak.
Ve sıra